Seni sevmezler. Çünkü sen sorgularsın. Seni sevmezler çünkü sen düşünürsün, akledersin, eleştirirsin. Seni sevmezler çünkü sen adil olmak istersin. Haktan yana olmak istersin. Seni sevmezler çünkü sen yargılarsın, sen eleştirirsin. Seni sevmezler çünkü sen her zaman haktan ve doğrudan yana bir tavır sergilersin. Böyle olunca seni sevmezler. Çünkü sen yalakalık yapamazsın. Çünkü sen taraf tutamazsın. Çünkü sen sadece doğrunun tarafında olursun.